Göz altın için bir krem var. Onu vereyim sana, gözaltı kremi.
Tamam.
O göz altına çok iyi gelir.
O da dün arkadaşım dedi, sorsana dedi, seni takip eden arkadaşım. Bu yüzüne lekeler kapkara oluyorum birdenbire.
Tamam, bundan bu buzdolabında var, gördün mü?
Baksana. Ha.
Buzdolabındakini al kullan.
Tamam.
Onu al kullan, cildine çok iyi gelecek. Göz altının içinde bir şey vereceğim. O da çok iyi gelecek. Onu da size de önereceğim birazdan.
Tamam.
Gözaltı kremim var. Anında ışık dolgusu gibi yapıyor. Parlatıyor, açıyor rengini.
Tamam.
Siyah siyah.
Ben göz kapaklarımı aldırmıştım.
Aha, koyulaşmış işte. Sana vereceğim kremi kullan.
Şunu.
Böyle bembeyaz olacak burası.
Hı hı.
Birazdan size de göstereceğim. Bu leke de gider inşallah. Ben biraz daha sıkacağım çünkü bugün makyaj yapmayacağım. Cildim parlasın istiyorum. Koşturacağız ya. Makyajsız çıkacağım. Hiçbir şey kullanmayacağım yüzüme. Ben bunu böyle iyice sıkıyorum. Sonra şöyle pamuk alıyorum. Pamukla.